Selamun aleyküm değerli arkadaşlarım, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar, mısır çorbası yapacağım ama çok bir değişik bir çorba yapacağım. İçinde haşlanmış nohut da olacak. Şöyle bir kaşık tereyağını tencereye aldım. Orada erisin. Tuz, beyaz karabiber, beş kaşık un var. Bir kase mısır haşlanmış, bir kase haşlanmış nohut, yirmi gram krema. Çok az da dereotu üzerinin şey için. Önce yağ bir erisin. Unun kokusu çıkana kadar kavuralım. Buna sıvı yağ olmuyor arkadaşlar. Tereyağıyla kavurmamız lazım. Kokusu belli olana kadar. Az kavrulursa un kokar. Un güzelce kavruldu. Bakın böyle köpükleştiği zaman olmuş oluyor. Bakın arkadaşlar, böyle köpükleştiği zaman o olmuştur. Çırpıcı yardımıyla açalım. Kaynara çıktıktan sonra malzemelerini öyle şöyle karabiberini, tuzunu, üç baharat kaşığı da tuz. Beyaz karabiber böyle sütlü tatlıların, kremalı tat, şey çorbaların rengini karartmıyor. Çorba kalınlaştı. Mısırlar içerisine aldık. Nohutları da. Çünkü ikisi de haşlanmış. Süt kreması.
Nohutlu mısır çorbam da tamam arkadaşlar. Şöyle servisini de yapalım. O kadar tadı güzel oldu ki arkadaşlar, denemenizi canı yürekten beklerim. Abone değilseniz abone olursanız Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.